Bugün 2018 yılında PC'ye çıkmış olan, daha sonrasında konsollardan mobil platformlara çıkmadığı mecra kalmayan, buna rağmen biraz göz ardı edilmiş, hak ettiği ilgiyi görmemiş Moonlighter oyununa bakacağız. Öncelikle Moonlighter bir roguelike. Barındırdığı zindanları defalarca oynayarak bir sonraki zindanın kilidini açmanız gerekiyor. Tabii ki bu zindanlardaki yaratıkları kestikçe çeşitli eşyalar düşüyor. Bu eşyaları köydeki dükkanınızda satarak para kazanıyor, kazandığınız parayı ekipman geliştirmek, dükkanı geliştirmek ya da köyde yeni dükkanların açılmasına yardımcı olmak amacıyla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki parayı harcadıkça karakteriniz güçleniyor, zindanlarda daha kolay ilerleyip daha güçlü yaratıklara ulaşıyorsunuz. Yaratıklar zorlaştıkça düşen eşyaların değeri artıyor ve bir üst ekipmana geçmeniz kolaylaşıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Eğer zindandan çıkmadan ölürseniz çantanızdaki eşyaların hepsini kaybediyorsunuz. Eğer ölmeden zindanın bölgelerinin sonundaki bossları keserek son boss'a ulaşırsanız bir üst seviye zindana girmeye hak kazanıyorsunuz. Oyunun grafik tarzı fena değil diyebilirim. Yaratıkların, mekanların, etraftaki yapıların ve karakterlerin tasarımları hoş duruyor. Müzikleri de güzel. Ama bir süre sonra kafa şişirdiği için kapattım. Oyundaki savaş mekaniği dodge'lamak üzerine. Üstünüze gelen saldırılardan sıyrılıp düşmana ard arda saldırılar yapabiliyorsunuz. Ama aynı bölgede birden fazla yaratık olduğu için stratejik bir şekilde yaklaşmak gerekiyor. Saldırı şekillerini ve hareket şemalarını öğrendikçe çok daha kolay bir şekilde zindanları bitirebiliyorsunuz. Aynı şekilde bosslarla savaştıkça hareket şeması ve saldırı çeşitlerini öğreniyor ve geliştirdiğiniz ekipmanlar sayesinde zorlanmadan yenebiliyorsunuz. Savaş kadar önemli bir mekanik ise ticaret. Zindanlardan düşen eşyaları dükkanda satarak para kazanabiliyorsunuz. Eşyaların satış fiyatı ise tamamen size bağlı. Kafanıza göre belirlediğiniz fiyata müşteriler tepki veriyor. Bu tepkilere göre fiyatı ayarlamak gerekiyor. Yoksa mallar ya hiç satılmaz ya da değerinin altına satılabilir. Bir eşyanın herhangi bir fiyata satılmaya çalışıldığında müşterinin verdiği tepkiye eşyanın detayına bakınca gözüküyor. Mesela 500'e sattığınız eşya pahalı bulunmuş, sonra 300'e koyunca ucuz diye hemen satın alınmış olabilir. Bir sonraki sefere 400'e koyup tam değerinden satabilirsiniz. Ayrıca bir eşyadan çok fazla satılınca değeri düşmeye başlıyor ya da çok nadir eşyalar değerinin üzerine satılabiliyor. Para kazandıkça şehre demirci, potçu, dükkan için geliştirmeler satan satıcı, banka gibi yerler kurabiliyorsunuz. Bu da ilerlemenizi hızlandırıyor. Kullanacağınız zırh ve silah çeşitlerini siz seçiyorsunuz. Bunlar hareket hızı ve can seviyesi arasında bir dengeye sahip. Canınızı fazla arttıran zırh setini seçerseniz hareket hızından feragat etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde de silahlar daha hızlı ama hasar veren ya da daha yavaş ama çok vurduğunuz silahlar var. Bunlar arasında oynayış tarzınıza göre seçim yapıyorsunuz. Oyunun bir hikayesi var ama çok da önemli değil. Hiç ilgimi çekmedi. Zaten hikayenin tamamında zindanlardaki notları okursanız öğreniyorsunuz. Bir de yaşlı adam bize oyun başında biraz anlatıyor. Sonuç olarak Moonlighter aynı zindanı defalarca oynamanızı gerektiren bir oyun. Tabi zindanlar her girdiğinizde değişiyor ama öyle değil işte. Odaların yerleri değişiyor, kabul.
Ama birkaç kere girince hiç farklı gelmemeye başlıyor. Sonuçta bir yöne doğru ilerleyip boss'u bulmaya çalışıyorsunuz. İlk gittiğiniz yön yanlışsa sırayla diğer yönleri deneyip bulmak hiç de zor değil. Bundan dolayı zindan sürekli değişiyor muhabbeti bir farklılık katmış diyemem. Bir de başta eşya geliştirmek için düşen nesneleri bulana kadar sürekli aynı zindanı yapmanız gerekiyor. Çünkü paranız olsa bile silahınızı, zırhlarınızı istenilen eşyalar olmadan geliştiremiyorsunuz. Sonradan para karşılığı geliştirmek için gerekli eşyaları satan dükkan açılıyor da rahatça ekipman seviyesini arttırabiliyoruz. Yani bu tarzı seviyorsanız bakmanız gereken bir oyun. Günlük kafa dağıtmak için girip oynanabilir. Uzun süre oynayınca yorabiliyor. Yine de indirim döneminde alınıp oynanabilecek bir oyun. Bu oyuna vereceğim puan parasına değer.
47 Rap kaç yaşında? 47 Şarjörde mermi kaç adet? 47 Hip hop kaç yaşında? 47 İmparator mikro başında.